Arabaya binmek için ne harika bir gün. En sevdiğim arabam. Vay canına, ne kadar havalı. Bu ne? Bu kimin arabası? Merhaba kızlar, yeni arabamı beğendiniz mi? Benim kadar havalı. Gösterişçi. Merhaba millet. Arabamı nasıl? Tabii. Hızlıca yeni mücadelemize giriyoruz. Pembe arabaya karşı siyah araba. Bu ne? Bir tane en peşinde arabayı süsleyecek mi? Dünyanın en yumuşak ve en pembe arabasını yapacağım. Her yeri pembe mi? Kapıları bile her köşeye kapatacağım. Güzellik. Mükemmel bir arabam var. Kimsede böyle bir şey yok. Aşırı tatlı değil mi? Vay canına. Neyse. Ona göstereceğim. Evet, bir fikrim var.
Wow!
Dikenlere kesinlikle ihtiyacım olacak. Merhamet yok. İşte siparişiniz.
Thank you.
Çok hızlılar ya, teşekkürler. Aa, siyah boya. Tam gereken. Şimdi bu kıza havalı bir arabanın ne anlamına geldiğini göstereceğim. 3, 2, 1. Hazır. Mükemmel. Son dokunuş. Bu hayatımın en güzel arabası. Tamam. Sırada ne var? Dikenleri yapıştırmamız gerekiyor. Tutkal ekleyelim. Şimdi korkutucu görünüyor. Tekerlere de yapıştıralım. Mükemmel. Bu ne? Bana mı öyle geliyor? Vay canına. Bu habere bir bakın. Tamam. O kadar kolay pes etmeyeceğim. Dışarıdan süsledim. Şimdi güzelliği arabanın içinde yapmam gerekiyor. Yastıklı koltuklar çok tatlılar. Şimdi biraz detay ekleyeceğim. Pekala. Pembe direksiyon kılıfı mükemmel uyum sağlayacak. Yumuşacık. Hazır. Evet, benim en tatlı arabam var. Ve sensiz de ne yaparım dostum? Çok güzel. Biraz ışık ekleyelim. Buraya bir led lamba ekleyeceğim. Çok güzel parlayacak. Aferin bana. Alex'in fantezisi beni yemeye yetmeyecek. Bu ne ya? İçini de pembe yapmış mı? Bir şeyler bulmalıyım. Aynen. Benim zincirim var. Direksiyonum daha havalı olacak. Çünkü o demirden olacak.
Yumuşak değil. Tutkalın kurumasını beklemek kaldı. Mükemmel. Biraz tutkal kaldı. O zaman bir şey daha ekleyelim. Kafatası havalı ve tehlikeli görünecek.
Oh.
Size söylemiştim. Daha büyük kafatası da şuraya. Orada başka ne var? Anahtarlık mı? Ben harikayım.
Oh.
Ve son bir detay. Şimdi direksiyonum harika görünüyor. Arabam en iyisi. Zorlanmadım bile. Bakalım Vita ne yapacak?
Yeah!
Ne kadar güzel. Ne? Alex yine fikirlerimi kopyalıyor. Arabayı kafatasıyla mı süsledi? Kıskanıyor musun? Neyi ya? Arabamda herkese yetecek kadar yer var. Sevgili köpeğime bile. Seni tatlı şey. Usludur. Arabamın nasıl olduğuna bak. Sen burada uyuyacaksın. Korkunç. Bebeğim sert bir yerde uyuyamaz. Ona yumuşak bir beşik sipariş edeceğim. Vay be, çok hızlı. Teşekkürler, bana çok yardımcı oldunuz. Şimdi her şeyi yapacağım. Yatağın en rahatı olacak. İşte böyle. Bak ne kadar güzel. Nasıl peki, hoşuna gitti mi? Gitti gitti. Dinlen sen. Ne kadar da harika bir arabam var. Havalı bir arabada havalı selfie zamanı. Ne kadar yakışlıyım. Bu ne güvenlik ama. Açık kaymış. Haha, bu ne bak. Küçücük. Acele et. Acaba orada ne var? Para mı? Oh hayır, bu köpek. Korkunç köpek. Hadi koş, acele et. Bu ses de ne? What? Ne oldu? Umarım kötü bir şey olmamış. Hayır. Çantam. Bu ne koruma ya? Çanta mı? İyi çocuk. Vita, bu senin galiba. Çantam, evet, teşekkürler. Rica ederim. Ah sen, eşyalarımı iyi koru. Umarım hırsızlar gelmezler. Harika bir oyun ama. Durması imkansız. Hayır, şarjı bitti. Şimdi ne yapacağım?
Hmm.
Tabii ya, telefondaki oyunlardan daha iyisi sadece konsoldaki oyun olabilir. Bunun için uygun bir yerim bile var. Televizyon eklemeye kaldı. Evet, mükemmel görünüyor. Ve konsol burada dursun.
Rahat bir eğlence için yumuşak sandalye de şuraya. Ve oynayabiliriz. Hadi bakalım. Vay canına, bu ne? Merhaba kardeşim. Merhaba. Bize katıl. Vay canına, ne kadar eğlenceli, hoşuma gitti. Ne kadar güzelim ya ben. Orada neler oluyor? Konsol mü oynuyorlar? Bensiz mi? Tamam. Size nasıl eğleneceğinizi göstereceğim. Kutuyu buraya koyacağım. Bagajı açacağım. Parti için eşyalar mükemmel. Hoparlör. Diğeri de burada. Süper. Ve disko topu tabii ki. Ne kadar çok ışık olursa o kadar iyi olur. Bu yüzden her yere ışık asacağım. Çok az şey kaldı ve partim hazır. Mükemmel ve müzik. Bakın ne kadar eğleniyorum. Bana katılın. Bu ne? Vay be, çok havalı. Hadi gidelim. Aynen. Peki ya ben? Arkadaşlarım geldi. Hep birlikte eğlenelim. Alex neden bizimle eğlenmiyor? Yalnız oynuyor. Bu benim hatam. Düzeltmem gerekiyor. Alex, hadi birlikte eğlenelim. Ne kadar tatlısın ama başka bir teklifim var. Benimle oynar mısın? Tabii. Dikkatli ol, ben asla kaybetmem. Sana nasıl oynayacağını göstereceğim. Vay be, eğlenceliymiş. Teklif ettiğin için teşekkürler. Rica ederim. Aa, ne oldu? Aa, sabah olmuş. Kalkma zamanı. Sonunda. En sevdiğim sonbahar bayramının zamanı geldi. Cadılar Bayramı. Kostüm bile hazırladım. Ayrıca Vita'yı nasıl korkutacağıma dair bir fikrim var. Her şeyden çok hayaletlerden korktuğunu biliyorum. Bu yüzden şimdi balonla güzel bir şey yapacağım. Balonumu kesinlikle sevecek. Hazır. Şimdi Vita'nın odasına gidelim. Şimdi ne olacağını merak ediyorum. Ayrıca böyle eldivenlerim de var. Evet ve tabii ki yerde şeker olmadan şaka maka olmaz. Son bir dokunuş kaldı.
Bu yeşil slime'a nasıl tepki vereceğini dört gözle bekliyorum. Tamamdır. Odanın kapısını kapatmayı unutmamalıyız. Evet, bunun tuğladan duvar olduğunu zannetsin. Günaydın. Aa, korkunç. Ellerime ne oldu? Korkunç. Şimdi Alex'e göstereceğim. Aa! Ah! Çok komik. Bu da ne böyle? Şimdi nasıl çıkacağım? Be. Şakamı beğendi mi? Görürsün sen. Ondan nasıl intikam alacağım? Tabii. Havluda kanlı parmak izlerini görünce çok hoşuna gidecek. İşte kırmızı boya. Tam gereken. Bu. Evet, süper oldu. Hazır. Ama bu yeterli değil. Alex'in duşta da kanlı suyla yıkanın bakalım. Şimdiden nasıl korkacağını hayal edebiliyorum. Ve tabii ki aynada bunu yazmasam rahat edemem. Her şey hazır. Pekala, şimdi duş almanın zamanı geldi. Aa, bu ne? Korkunç, yardım edin. Of, belki de bana öyle geldi.
What?
Bu da ne böyle? Aa, burada da kan var. Ne? Birisi beni izliyor. Hayır, yardım edin. Alex, şakalarımı nasıl buldun? Hiç komik değil. Şaka için bir fikrim var. Onun için bir kutu kuru kahvaltı ve süte ihtiyacım olacak. İlk başta hep yaptığım gibi yapıyorum. Kase alıyorum. Ve kuru kahvaltı. Hazır. Ama hepsi bu değil. Solucanlar olmadan şaka olamaz. Bunları kuru kahvaltının kutusuna gönderiyoruz.
Oh, şimdi çok ilginç bir şey olacak. Vita, tablete bakmayı bırak. Sen de kahvaltı etsen iyi olur. Aynen, zamanı geldi. Çok lezzetli.
What?
Evet, ben de bunu seviyorum. Gözümü alamıyorum. Çok ilginç. Süt nerede? Onu bana ver.
Ew.
Bana afiyet olsun.
What?
Ne? Kuru kahvaltı neden hareket ediyor? Aa, korkunç. Alex, kafayı mı yedin? Şakaydı ama. Harika bir fikrim var. Şimdi Alex'e en korkunç film gösterisini yapacağım. Bunun için ortasında bir delik bulunan özel bir masa yapmam gerekiyor. Karton aldım ve delik yaptım. Sonra kumaş alıyoruz. Ve yine bir delik açıyoruz. Ve en önemlisi kafanız bu delikten %100 geçmeli. Ayrıca bir kova patlamış mısıra ihtiyacım olacak. Alex'in yemi olacak. Bu yüzü patlamış mısırda gördüğünde sevinecek. Şaka başlıyor. Oo, patlamış mısır ne kadar havalı. Ayrıca bir korku filmi de var. İşte bunu anlıyorum, Cadılar Bayramı. Vay be. Ay! Kim ısırdı beni?
What?
Bu benim. Seni yemek istiyorum. Aa, patlamış mısırda bir iskelet var, yardım edin. Şakanın kesinlikle işe yarayacağını biliyordum. Bence bu dahice. Başka bir şey bulmam gerekiyor. Tabii ya. Kabaksız Cadılar Bayramı olamaz. Bıçak. Başını kesiyoruz. Ve kaşıkla içinden kurtulmamız gerekiyor. Tamamdır. Şimdi bal kabağına bir yüz kesmeliyim. Ve onu olabildiğince etkileyici hale getirmem gerekiyor.
Wow. Ve balkabağının içine mum koymam gerekiyor. Böylece yüzü mümkün olduğunca korkunç olacak. Wow. Süper. Dikkatlice koyduk. Ve balkabağı yatağın altına saklıyorum. Tamam, temiz. Çok iyi ya. Şimdi geriye kalan tek şey Alex'in yatağın altına bakması için yatağa kadar kanlı bir yol çizmeliyim. Bunu yapmak için sadece ayakkabının altına kırmızı boya sürmem gerekiyor. Bu arada boyayı daha sonra yıkamak zor oluyor. Bu yüzden evde tekrar etmeyin.
Let's go.
Şimdi ise kandan izleri bırakıyoruz. Geriye kalan tek şey Alex'i beklemek. Evet, çok havalı. Ne? Bu tuhaf izler de nereye gidiyor? Yatağımın altına mı?
Huh?
Anneciğim! Yardım edin! Bu balkabak beni yiyecek! Ne kadar korkaksın sen? Korkak mı? Demek sendin Vita. Hiç komik değil. Bu arada kanalımıza abone ol. Yorumlarda bugünkü şakalarından hangisini en sevdiğini yaz.